Milli mücadelenin vardığı her safhayı daha ilk günden sezmiştim.
Saray, milli mücadelenin başarısının saltanatı bitireceğini biliyordu. Her adımı zamanı geldikçe uygulamak, millet için en doğru yoldu.
Bazı yol arkadaşlarım gelişmeleri anlayamadıkça bize muhalif oldu. Milletin ilerleme gücünü bir sır gibi yüreğimde taşıyarak ilerledim. İlk işim bütün orduyla gizli ve sağlam bir temas kurmak oldu. Yunan işgali genişlerken millet hala tehlikenin farkına varamamıştı. Milleti uyandırmak için büyük mitinglerin başlamasını emrettim. Bağımsızlık için Trakya ile Anadolu'nun birliğini hemen sağladım. Milletin iradesini büyük devletlere güçlü bir dille duyurmak şarttı.
Devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.